Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Fenerbahçe evinde Trabzonspor'u 1-0 mağlup etti. Maç sonu videosuyla da karşınızdayız. Maçı konuşacağız, hocayı konuşacağız. Konuşmamız gereken çok daha farklı konular var. Onları konuşmaya çalışacağız. Tedesco'nun ne oynatacağı, ilk 11, bunların hepsi merak konusuydu. Çok şaşırtıcı bir karar görmedik. Yani bekliyorduk Fenerbahçe'nin baskılı başlayacağını, Kerem'in ilk 11'de olacağını mesela. Asensio sadece biraz beklediğimden daha geç girdi. Onu söyleyebilirim. Bir süredir oynamadığı için, hatta uzun bir süredir oynamadığı için normal karşılayabileceğim kararlardan bir tanesi. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basıp bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdi öncelikle bir takımı tebrik ederim. 3 tane antrenmanla, 2-3 tane antrenmanla, takıma yeni katılmış oyuncularla başkanı maçtan 3-5 saat önce bile hala oy toplama derdindeyken direkt gelip takıma bunu oynattığı için teşekkür ederim. Başkan hala gündüz oy toplamakla meşguldü. Ayrıca ben Fenerbahçe'nin üçlü falan oynadığını düşünmüyorum. Şimdi onu ayrıyeten bir konuşacağım ama şunu bir söylemem lazım. Yani Fenerbahçe'nin ne kadar iyi oynarsa oynasın skor alamadığı hiçbir durumda Fenerbahçe taraftarının mutlu olma ihtimali yok. Sadece şuna mutlu olabiliriz. Yani bir azim, bir gayret var. Çünkü Jose Mourinho'nun bıraktığı ciddi bir enkaz var. Yönetim de inatlaşmış olsa bile takımda bıraktığı çok büyük enkazlar var. Talisca bunlardan bir tanesi. Szymański bunlardan bir tanesi. Onun haricinde Fred bunlardan bir tanesi. Fred için hatta transfer döneminin başında dedik ki yani güzel bir teklif gelse mesela, cazip bir teklif gelse kendisine Fred gitmek ister demiştik. Fred'in gerçekten İsmail Kartal ayrıldıktan sonra Jose Mourinho'nun gelişiyle beraber oyun oynayışının değişmesiyle aslında Fred'in tamamen kaybetmiştik biz. Ama bugün gördüm ki Fred'in yüzüne baktığımda heyecanlı. Aynı İsmail Kartal sezonunda olduğu gibi. Ve ben temin ediyorum aynı oyunu oynayacak Fenerbahçe. Yani iki stoperin arasına girip oyun kurmaya çalışan Fred değil, oyun kurulumunda atağı başlatacak olan, pası atacak olan kişi Fred olmalı diyorum. İkisinin arasında ciddi fark var. Mesela bugün İsmail Yüksek iki tane stoperin arasına girdi ve anahtar pası atacak olan oyuncuyu aradı. Bu genelde Fred oldu. Zaman zaman Talisca geldi geri ki Talisca'nın geri gelmesi ciddi bir hata. Yani En-Nesyri'nin de aynı şekilde mesela geri gelmesi ciddi bir hata. Bunlara düşmemesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Şimdi antrenmanlarda anlayamayabilirsiniz. Tedesco için bu maç gerçekten hem ne oynaması gerektiğini hem de neleri yapmaması gerektiğini gösterecek bir örnek oldu. Tedesco bu maçı ciddi anlamda böyle düşünecektir. Biz bugün ne yaptık? Ne oynamak istiyoruz ve bu oyunu bu oyuna nasıl çeviririz?
Noktasında Tedesco'ya ciddi anlamda katkı sağlayacaktır bu maç diye düşünüyorum. Fred'in topu aldığı yer gerçekten çok önemli. Bugünkü gibi oynadığı sürece Fred performansını yukarı çıkartacaktır ve o bildiğimiz Fred oyununa geri dönecektir. Bunu uzun zamandır söylüyorum ve ben bugün gördüğüm Fred'de bunu çok net bir şekilde gördüm. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin üçlü oynadığını falan düşünmüyorum. Yani maç içerisinde dörtlü de oynasanız üçlüye dönüyorsunuz. Üçlü de oynasanız dörtlü dönebiliyorsunuz yani bu. Hatta beşliye dönüyorsunuz. O zaman savunma ya döndüğü zaman oyuncularımız beşli mi oynuyor Fenerbahçe diyelim yani. Bu tamamen saçma sapan bir yorum olur. O yüzden çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Kerem Aktürkoğlu ile alakalı şunu söyleyeyim. Pas bağlantısına sık sık girdiği oyuncu genelde santrafordur. Hatta dedim ki maç önü videosunda, dünkü attığımız videoda En-Nesyri ile daha fazla pas alışverişine girecektir. Bu zaman zaman kendisine doğru devrilen 10 numara pozisyonda oynadığı için Talisca olabilir. Ama Archie Brown'la da çok yan yana oynadılar bugün mesela. Bu biraz daha gözüme iyi anlamda çarpan noktalardan bir tanesi. Kerem'in pas bağlantısına gireceği oyuncuyla iyi bir iletişiminin olması gerekiyor. Bu da biraz zamana bakıyor. Ya ben Fred'in kötü olduğunu düşün Kerem'in kötü oynadığını düşünmüyorum bu maçta. 6 tane kilit pas denemesi var. Yani bu ne demek? Ya santrafora gol attıracak ya da kendini boşa çıkartıp kendi atacak. Bunun örneklerini defalarca gördük. Hatta 2 sene önce çok fazla konuştuk. Dedik ki işte Kerem Icardi bağlantısı falan ne biçim iş yapıyor dedik yani. Ciddi gol ve asist sayılarına ulaştılar. Haliyle Kerem'in bugünkü oyun hakkında Kerem'i eleştiremem. Dediğim gibi o da birkaç gündür takımla beraber milli takımdan döndü. Ve yani birbiriyle oynamamış bir oyuncu grubundan zaten yani bu rakamları yakalıyorsa eğer bu takım çok çok fazlasını vaat ediyor bize demektir. Ama şu rakamlarla neden 1-0 bitti demek biraz haksızlık olur. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tedesco için de aynısı geçerli. Yani Tedesco'ya bu sene içerisinde yani takım belli bir seviyeye ulaşır. Ondan sonra gider saçma sapan puanlar kaybeder. O zaman hocam sen ne yaptın diye sorarım. Ama bu tarz maçlarda özellikle ilk maçı adamın daha yeni gelmiş. Bir şey söyleme gibi bir lüksümüz yok. Onu bir söyleyeyim. Maç içerisinde çok ciddi rezaletler var. Çok ciddi saçmalıklar var. Maçtan önce sohbet odasında konuşuyorduk. Bir arkadaş dedi ki yani sahada olmayan oyuncular var dedi. Kendi oyuncularımızı yereceğimize önce bir rakibe bakalım. Bir defa rakip yoktu sahada. Neden gelmediniz ki? Keşke maça gelseydiniz. Şöyle yaparız, böyle yaparız. Utanmasanız sahaya gireceksiniz. Oyun oynarken burası Trabzon değil. Burası Trabzon değil. Akıllara hemen o Yeşilçam filmi geldi. O malum Yeşilçam filmi geldi. Aynı onun gibiydi. Yani hiç değişmiyorsunuz. Siz busunuz.
Siz busunuz. Siz değişmiyorsunuz. Geleceğiz şimdi, orada da yeneceğiz. Geleceğiz, orada da yeneceğiz. Hiçbir şey oynayamayan rakip oyuncularımıza saldırıyor. Kavga çıkarmaya çalışıyor. Sertlikle bir yere varmaya çalıştılar. Çünkü oyun anlamında gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü Trabzonspor diyebilirim yani. Daha kötüsünü görmüş müsünüzdür? Muhtemelen görmüşsünüzdür ama benim gördüğüm en kötü Trabzonspor'du. Kapanmaktan başka hiçbir çaresi olmayan, çözüm üretemeyen, iki pas yapamayan bir Trabzonspor vardı. Ve böyle olunca da ne yapıyorlar biliyorsunuz. Yani klasik Trabzonspor, ya kavga çıkartacaksınız. İşte Trabzon olmadığı için orası sahaya atlayacak taraftar da yoktu. Neresinden bakarsanız bakın utanmanız gerekiyor. Bence utanmanız gerekiyor. Çünkü sizin yaptıklarınızı biz Trabzon'da size yapmaya kalksaydık neler olduğu ortada, değil mi? Ama bugün sahaya taraftar inmeden bu kadar yaptığınız gerginlik çıkartmaya çalışma çabanızla birlikte bence çok rahat bir maç geçirdiniz. Top içeri düşüyor. Top çok açık bir şekilde içeri düşüyor. Top resmen içeri düşüyor. Hala iz düşünün falan diyenler var ya. Siz kafayı mı yediniz? Siz bizi salak mı sanıyorsunuz? Biz salağa benziyor muyuz? Aynı pozisyon Galatasaray maçında olsa neden gol vermedin diye yalvaracak Trabzonsporlular tanıyorum. Böyle oldu. Bugüne kadar böyle oldu. Ya busunuz işte. Bir şey söyleyince kötü oluyor sonra. Dediğim gibi rakibe çok şey yapmaya gerek yok. Onlar zaten bildiğimiz yani yabancı kaldığımız işler değil bunlar. Alışığız bunlara. Birlikte doğru düzgün antrenman yapmamış, hocası yeni gelmiş, yeni transferleri takıma ve antrenmanları yeni başlamış bir takımın ulaşabileceği maksimum rakamlara ulaşmıştır bugün Fenerbahçe. Şöyle bir rakamları da tekrardan size bir okumak istiyorum. 608 pas yapmışız, 538'i isabetli, yani %88 ile oynamışız ve bu gerçekten müthiş bir rakam. 62'ye 41 ikili mücadele var ki rakipte fizikli oyuncular da vardı ama biz daha üstündük. Başarılı top kapmada 21'e 9 üstünlüğümüz var. Hava topunda 11'e 9 Trabzonspor üstünlüğünü görüyoruz. Başarılı çalımda 8'e 6 biz. Uzaklaştırmada 46'ya 13 Trabzonspor önde. Kaleye bile gidememiş bir rakibin bu kadar olmayan bir pozisyonu olmuş gibi gösterip sanki gerçekten maça ortakmışsınız gibi. Yani çok denediniz. Çok denediniz. O pozisyonda kırmızı verilmeseydi mesela bu pozisyonu hiçbiriniz konuşmayacaktınız. Değil mi? Ya ne vardı onda ya? Öyle kırmızı kart mı olur? Aa, bunu da kırmızı kart diyorlar. Ya bu Fenerliler ağlıyor ya falan. Öyle şeyler söyleyecektiniz. Oyuncunun yaptığı müdahale, Okay'ın Kerem'e yaptığı müdahale Kerem'in futbol hayatını bitirmeye yönelik bir hamledir. Bunu da bu kadar basit. Dallandırıp budaklandırmaya hiç gerek yok. Ona rağmen Kerem gitti yanına. Ona rağmen Kerem Okay'ın yanına gitti. Yani bu pozisyonlar üzerine, yani maçı eğer buna bağlayacaksanız Ne oynadınız ki? Ben de o zaman sorarım adama. Bir tane şutum var ya. Bir tane şutum var. Bir. Hiçbir şeyin yok ki. Hiçbir şey oynamadın ki. Ne oynadın ya? Sanki maça ortakmışsın gibi. Samsunspor gelse daha fazla zorlardı herhalde. Rizespor gelse daha fazla zorlardı. Herhalde değil, daha fazla zorlardı zaten. Savic falan. Ne oluyor? Ne bu panik? Demiştim maçtan önce. Bence gelmeyin demiştim ben. İstanbul'a hiç gelmenize gerek yok demiştim. Bu arada Fenerbahçe Ahmet Metin Genç hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacakmış. Kendisinin açıklamasını derken attığı tweet'i şöyle bir okumak istiyorum. Şike hala devam ediyor. Kaç kişiye karşı mücadele ettiğimizi bilemiyoruz. 20 dakikada buz gibi gol, iptal ve kırmızı kart. Yuh olsun ne yazıklar olsun. Her zaman en büyük Trabzonspor demiş. Ne demek bu? <laughs> Ya sen Trabzonspor'un sportif direktörü müsün? Yöneticisi misin? Futbol şube sorumlusu musun? Başkanı mısın? Çözemedik. Çözemedik. O malum maçtan sonra da garip garip açıklamalarım vardı. Siz şehrinizle ilgilenin. Siyasetinizi yapın. Halka karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Bak halka karşı diyorum ha. Halka karşı. Hani ne oldu? Orada sahaya giren taraftarlar. Neden hepsi 3-5 gün sonra serbest bırakıldı mesela? Bu sizin adalet anlayışınız. Şike hala devam ediyor diyor. Bileğine basıyor adamın. Ne olacaktı kırmızı kart? Golden önce dirsek atıyor. Devamında da gol oluyor. İptal olmayacak mıydı? Yani siz ya biz bari siz olsun yapmayın yani. Bari siz olsun yapmayın yani. Nasıl bir riyakarlık belli değil. Hadi abi Allah aşkına ne anlatıyorsunuz ya? Fenerbahçeli hukukçuların bu konu hakkında gerekli şikayeti yapacaklarına ve bu konunun peşini bırakmayacaklarına inancım tam. Herkes kendi işini yapsın. Herkes kendi işini yapsın. Ama şu kadar olsun doğruyu konuşun ya. Çok zor bir şey değil yani. Şu kadar doğruyu konuşun ya. Yazık. Gerçekten çok yazık. Yani kimin nerelerde olduğuna bakın ya. Kimin ne iş yaptığına bakın ya. Diyelim şimdilik kapatalım. Saha içiyle alakalı yarın yaparız muhtemelen. Teknik bir video yaparız. Konuşuruz saha içini. Taktik tahtası karşısında arkadaşlar. Şimdilik iyi akşamlar diyelim.